Neymiş bu ondalık kesirler? Ondalık kesir dediğimiz şeyler arkadaşlar, paydası e, on, yüz, bin gibi onun kuvvetleri. Yani gördüğünüz gibi onun birinci kuvveti, onun ikinci kuvveti, onun üçüncü kuvveti şeklinde yazılabilen kesirlere ondalık kesirler diyoruz. Aslında bu kadar basit bir şey. Örneğin iki bölü on. Bu bir ondalık kesirdir. yedi bölü on. Bu da bir ondalık kesirdir. yirmi üç bölü yüz. Paydamızda gördüğünüz gibi on, yüz, bin, on bin, yüz bin gibi kavramlar varsa bunlar ondalık kesirdir. Hemen şuraya not alalım. on mesela yüz, bin, on bin gibi. Zaten hani e, hadi yüz bini de yazalım. Çok hani sorularda bu kadar da abartmıyorlar ama yine de yazmış olalım. Paydamızda on, yüz, bin, on bin, yüz bin gibi kesirler yani e, sayılar varsa biz bunlara ondalık kesirler diyeceğiz. Ondalık kesirler diyeceğiz arkadaşlar. Peki bunlar nasıl gösterilir? Her zaman bu şekilde göstermeyebilir. Virgüllü gösterimleri vardır arkadaşlar.